Gördüğünüz gibi Kayserispor iyi futbol oynadı. Bizim amacımız zaten Kayserispor'un iyi futbol oynayıp iyi futboldan da ziyade iyi mücadele etmesi, inanması. İnanmış bir Kayserispor var. Ha, bugün belki beş üç bitebilirdi maç. altı iki bitebilirdi. Pozisyonlarımız var ama olmayınca olmuyor. E, sonuç alamayınca da taraftar haklı. E, ancak ben şunu ifade etmek istiyorum. Her zaman da altını çizerek ifade ediyorum. İnanılmaz bir mücadele var. Hem saha dışında hem de saha içinde. Saha dışındakini bir kenara bırakıyorum. Saha içinde mücadele eden futbolcu kardeşlerimizin haklarını yenmemesi gerekiyor. İlk golde faul var. Orta hakem çalmıyor. VAR'a gidiyor, VAR'da vermiyor. Çalmış olsa çok farklı olacak. VAR'a gittiği için de vermiyor. O ortada faul pozisyonunu gördüğü için orta hakem gördüğünü düşünüyor. Ama ona benzer Kocaelispor'un iki tane pozisyonu var. İkisinin, ikincisinde Bennacer'e sarı kart verdi. Dolayısıyla Türk futbolunda eğer bir yerlere geleceksek biz kaybedebiliriz. Biz Kayserispor'uz. Bugün kaybederiz, yarın kazanırız. Bu takım inananların takımı. Ama Türk futbolu bir yere gelecekse bu hakemlerin kendini düzeltmesi gerekiyor. Gözünün önünde oluyor. Herkes faul diyor. Bütün bench, Kayserispor'u yedek futbolcular, teknik heyet dışarı çıkıyor. Ama faulü vermiyorsunuz. bir sıfır oluyor. Bir kere geliyorlar zaten. E dolayısıyla biz tamam şanssızlık olabilir, kısmetsizlik olabilir. Ama Türk hakemlerine de buradan seslenmek istiyorum. Merkez Hakem Kurulu'na, Türkiye Futbol Federasyonu'na seslenmek istiyorum. Emeklerimiz zayi ediliyor. Yoksa dediğim gibi bu maç olur olmaz. Olmadı da son altı dakikada yedi tane pozisyonumuz var. Olabilir, olmayabilir. Futbol bu. Ama emeklerimizin zayi edilmesine tepkiliyiz. Bunun bilinmesini istiyorum. Bu takım iyi bir takım arkadaşlar. Bu takım Süper Lig'deki altı yedi tane takımdan çok üstün bir takım şu anda. Ben bu takımın başarılı olacağına da inanıyorum. Başarıdan kastım şu. Bu takım düşmeyecektir. Ben böyle inanıyorum. Sonuna kadar, son topa kadar da mücadele edeceğiz. Son maç bizim Konyaspor'la evimizde. Son maça kadar mücadelemiz devam edecek. Ben tepkileri anlıyorum. Teknik direktörümüzle ilgili olan tepkiler var. İlk on bir seçimiyle ilgili olan, kadro seçimiyle ilgili olan tepkiler var. Onların hepsine saygı duyuyoruz. Ama orada da bir hoca var nitekim. Ve hoca antrenmanları izliyor. Kim iyi, kim kötü. E bunlara bakıyor. Bugün on altı yaşında kaleci Deniz oynadı arkadaşlar. Çok büyük bir kaleci. Belki onu kazandık bugün. Maçı kaybettik ama onu kazandık. Kayserispor'a uzun vadeli bakmamız gerekiyor. Dün ben bir şey yayınladım. Bir finansal tablo. Kayserispor artıda, eksi de değil. Kıymetli arkadaşlar. Artıda dediğim değer olarak artıda ve Süper Lig'deki on sekiz kulüpte altıncı sırada. Kayserispor geçen sene on üç ayda bir milyar altı yüz elli milyon lira borç ödemiş. Kıymetli arkadaşlarım. bir milyar altı yüz elli milyon T L borç ödenmiş. Ve Kayserispor borçlandırılmadan yapılmış bu rakam. Bu rakamları da Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde tek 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 açıklayacağız. Ben şunu da ifade etmek istiyorum. Ben milletvekiliyim. on tane milletvekili var bu şehirde.
Ben bir futbol sever olarak, Kayserispor aşığı olarak elimden geleni yapıyorum. Tribünlerden bir arkadaş bağırıyor. Vekilim, vekilim, vekilim diyor, böyle oluyor, öyle oluyor. Tamam, bana her şeyi söyleyebilirsiniz ama emek veriyoruz. Emek vermeye devam edeceğiz. Bu şehirde milletvekilleri de var. Büyükşehir Belediye Başkanı da var. Belediye başkanları da var. Diğer siyasi partilerin il başkanları da var. İlçe başkanları da var. Sivil toplum kuruluşları da var. Bunların hepsinin ayağa kalkması gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, biz mücadele, biz, biz sonuna kadar mücadele veririz. Tek başımıza da, tek başımıza da olsak mücadele veririz. Ama bugün Nurettin Başkan'ın yönetim kurulu üyelerinin emeklerini hiç kimseye de zayi ettirmeyiz, ettirmeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Taraftar grubu liderimiz var. Ahmet Dirgeneli kardeşimiz. Erciyes Spor'un da başkanı. E sürekli istişare halindeyiz zaten. Orada da bir kulüp yönetiliyor Erciyes Spor. Bir T L borcu yok kıymetli arkadaşlar. Yani bazı şeyleri yine söylüyorum. Anlatırken, anlarken tabii ki skora bakıyor herkes. Biz de skor almak istiyoruz. Bugün kim istemez Semih'in o topu girsin? Maç iki iki bitsin, biter. Olur. Kim istemez Dorukhan'ın kafası girsin? Olmadı. Ama bundan sonra olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Basın mensuplarımızın şehrin dinamiklerinin altını çizmesi gereken konular var. Bu takım Kayserispor. Şehrin takımı, herkesin kenetlenmesi gerekiyor. Herkesin sahip çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bu takım Nurettin Açıkalın'ın yönetim kurulu üyelerinin babasının malı değil. Herkesin kulübü, şehir kulübü. O zaman Kayserispor A Ş'yi yabancı bir fona verelim. Göztepe gibi örnek veriyorum. Gelsin yapsın. Veya Adana Demirspor örneği var. Bir kişinin üzerine verildi. Takımın durumu ortada. Eskişehirspor örneği var. Bursaspor örneği var. Ankaragücü örneği var. Arkadaşlar, bu takım, yine söylüyorum, bu kulüp Kayseri'nin kulübü. Herkes ona göre hareket etmek mecburiyetinde. Ha biz biz son topa kadar, ben yine söylüyorum. Son deplasmana kadar, son iç saha maçına kadar burada olacağız. Bir yere de gitmiyoruz. Kim ne söylüyorsa gelecek bizim burada yüzümüze söyleyecek. Ama şunu yapmayacaklar. Ya işte bu takımda ne oluyor? Gelin kardeşim, ne oluyorsa orada. Muhasebe orada. Yönetim burada. Başkan burada. Açın bir telefonu. Sorun burada ne oluyor deyin. bir milyar altı yüz elli milyon T L para ödenirken burada ne oluyor dediniz mi?
on üç ay.
on üç ayda arkadaşlar ortalama yüz yirmi altı milyon T L. Biz inanıyoruz. İnşallah bu takım düşmeyecek. Bu takım inananların takımı. Allah nasip ederse son topa kadar mücadele edeceğiz. Ve bu takımı da düşürmeyeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.